Rahat. Sen. Bu haber Aslı Bey ise Hüsnü Kamil Komutanım. Kamil Ateş sen öldün. Karın var mı? Var komutanım. Lojmanda mı kalıyor? Evet komutanım. Hemen haberler yeniye ev arasın. Lojmanda çok fazla tutmayacaklar. Niye? Öldün. Anam baban hayatta mı? Evet komutanım. İyi. Cenazeni ona göndeririz. Sen! Akan Atakan hata Emret Komutanım! öldün sen Hataylı! Sen! Ömer Çetin Bandırma Emret Komutanım! Ömer Çetin! Öldün! Sen! utkudum Duman Giresun, Emret Komutanım! Veraseti kime verdin oğlum? Babamı komutanım! İyi! Çok iyi! Cenazeni babana veririz! Sen! Melik Okuşu İstanbul Emret Komutanım! İstanbullu! Öldün sen! Sevgilin var mı İstanbul'da? Var komutanım. Yok artık. Hayırlısı ise başka biriyle evlenecek artık. Öldün oğlum sen öldün. Annenizin gözü yaşlı. Hüngür hüngür ağlıyor kadın. Komşularınızın kolları arasında. Bileklerini oluyorlar kolonyayla. Evladım diye ağlıyor. Evimin direği diye ağlıyor. Babanız da ağlıyor. Göstermiyor kimse ama geçmiş bir köşeye içine içine ağlıyor adam. Ama ağzında bir cümle, tek bir cümle. Vatan sağ olsun. Memleket sağ olsun. Bir oğlum daha olsa onu da gönderirim diyor. Memleket sağ olsun diye aldı annem. Bastılar karakolun. Hepinizi aldılar. Gönderdik cenazeleri ailelerinize. Kurşun izlerinizi silerler. Kanınızı temizlerler. Yıkarlar bir güzel. Bir güzel de bayrağı tabutunuzu sararlar. Ölüm oldu Turgay! Ömrettiniz kuyruğu komutanım! Öyle oldu! Hayatta en çok değer verdiğim adam, öyle öldü! Ama uyuduğu için değil! Buraya erken gelelim diye! Koydular helikoptere, gönderdiler ailesine! Sizi de öyle yapacaklar! Sen! İkin Bulut Ankara Emret Komutanım! Kim taşıyacak yavrum fotoğrafını cenazende? Kardeşin var mı? Var komutanım. İyi. Ona taşıtırlar. Kaç yaşında? 30 komutanım. 30 yaşındaki adama resmini taşıtırsın. Tabutunu taşıtırsın 30 yaşındaki adama. Baba sigara içiyor mu? İçmiyor komutanım. İçecek. Kanser olacak senin yüzünden. Televizyona bile çıkarsınız. Öyle oluyor değil mi şimdi? İki dakika, ne iki dakikası? 45 elinde kahraman olursunuz. 45 saniyeliyle çıkar süslü püslü bir karı hüzünlü bir sesle anlatır. Ekim Bulut karakol baskınında şehit düştü. 45 saniye. Sonra da magazin haberleri. Kahramanca mı savaştınız? He? Öyle mi öldünüz? Hayır. Bu adam uyudu diye öldünüz. Kızmayın ona. Kızmayacaksınız. Kendinize kızın. Burası bir birlik. Bireysel hareket edemezsin. Arkadaşın için hareket edeceksin. Uyusun diye uyumayacaksın. Ölmesin diye öleceksin. Uyurken ölmeyeceksin öyle. Uyursan ölürsün. Ölürsünüz. Sen uyursan ölürsün. Sen uyursan ölürsün. Sen de ölürsün, sen de ölürsün. Uyursan ölürsün. Uyursan ölürsün. Sen uyursan herkes ölür. Bak. Güçlüyüz, cesuruz, hazırız. Ne hazırsın? Uyurken ne hazırsın. Uyumayacaksınız. Yemeyeceksiniz. Dinlenmeyeceksiniz. Sizin cesetlerinizi, sizin cenazelerinizi ailelerinize göndermeyeceğim. Ölmenizi yasaklıyorum. Anlaşıldı mı asker? Evet komutanım. Evet, Affettim arkadaşımızı. Birliğin düzeni bozulmasın diye. Beraber omuz omuza mevzilerde sabaha kadar nöbet tutun diye affediyorum. Ama biriniz... ...birinizi bir hata yaparken görürsem... ...yemin ediyorum kendi elimle vururum. Altına da imza atarım eğitim hayatı diye. Anlaşıldı asker? Emredersiniz